Uzun Bozhane Köyü ve Öyümce Köyü'nde oturmaktayım. Orman işiyle uğraşırken Paşabahçe Cam Fabrikası bizi on beş yaşında alıp bu cam işlemesi olmak üzere eğitim amaçla iki buçuk sene eğitim gördük ve cam dekor işlemesini öğrendik. İki buçuk sene tek eğitim amaçlı çalıştık. Ondan sonra ustalaştık. Köyde iş olmadığından sebep orman, orman işiyle uğraşmak, e, orman işiyle uğraşmak zor iştir ve bir geliri fazla olmayan bir iştir. Bu bize bir nimet amaçlı bu cam fabrikası gelip sizi eğitmek amaçla alıp bizi ve bir iş sahibi olmak amacıyla bizi aldı, eğitti. Eğitme de iki buçuk sene eğitim amaçlı eğitim gördük. Çıraklık kursumuz ve bu amaçla ve öğrendik. Tam öğrenmedik ama iki buçuk senede yapacağımız bir işi öğrendik. Ondan sonra e, başladığımız bu işleme atölyelerinde, fabrikasında e, gittikçe mesleğimizi Cam fabrikası bir miktar ücretle e, eğitim yaparken bir cebimizde harçlık verip bizi kendi bünyesinde e, lojmanlarında alıp e, yetiştirdi. O dönemde bu meslek e, çok yani çok ilerleyen bir meslekti ve bütün o köyün çocuklarını alıp kırk kişiyi eğitip ondan sonra biz ustalaştıktan sonra devamı gelip mevcut olarak o köyün çocukları yüz kişiye ulaştı, ulaştırdık. O zamanlar bize söylenilen e, kolunuza bilezik altın takılacağını söylediler ve de bu mesleği biz ihtimaliyle özenerek çok öğrenmeye amaçladık ve bu işi öğrendik. Ama zaman geçtikçe bu meslek tükenmeye başladı ve ustalar, eski ustalar kayboldu. Kalan çok az bir usta kaldı. Onlar da zor zor dönemlerini yaşıyor. Yani sanat ölmeye başladı ve yetişen e, yetişen çırak artık yok diyelim. E, çok basit e, çıraklar yetiştiriyorlar ve sanatı tam öğretmiyorlar. Yani eski sanat daha basitleşiyor, daha kötüleşiyor diyelim. Eski ustalar e, azaldı. Usta olarak e, çocukluğumdan başladığımdan beri gerçek bir usta olarak piyasaya bakıyorum. Yapılan işçilikler çok basitleşiyor ve para kazanmak amaçlı e, çok yani illesine kaçılıyor ve basit işlemler yapılıyor. Ustalıklarını göstermiyorlar. Ve o çıraklar hep öyle devam ediyor. Tam usta olarak eğitilmiyor. Bence bu mesleğin iyi eğitim görmesi için e, yetişen elemana bütün yapılan işçiliği öğretmek gerekiyor. Yıldızından tut, yani kaba işinden tut, kesmesinden tut, ince işinden tut, bütün yıldızları öğretmek gerekiyor.
Camı alıyoruz. Ham camı aklınızdan nasıl desen geçecekse o desene göre kalemle çizeceğiz. İlk önce yapacağımız desene göre ben şimdi örnek olarak bunu sekize bölüyorum. Aklımda bir desen var. O desene göre sekize bölüyorum. Ve makineyi sekiz burada istediğiniz kaça isterseniz o makine, bu makine o mak-, e, ham maddeyi çiziyor. Şimdi ben sekize ayarladım. sekize göre kalemle bölme işlemini yapıyorum. İlk işimiz yaptığımız, çizdiğimiz, e, desenine göre çizdiğimiz malın üstünden kum taşıyla kesmeye başlıyorum.
Şimdi kalın kum taşı, elmas taşıyla şu anda yapacağımız desenin kaba kısmını bitirmiş bulunmaktayız. Buradan gerisini daha ince elmas taşıyla geri kalan bu kestiğimiz taşın üstünden geçerek ince kumla ve geri kalan yıldızları da tamamlayacağız.
Bu yaptığım işçiliği baktığınız zaman kaliteli bir ustanın yaptığını herkes anlar. Bu, bu mesleği yapmayan kişi de usta iyi bakarsa bu yıldızların e, ne kadar iyi bir ustanın yaptığını e, anlaşılır. Önemli olan bunların güzel uçlarını, ortalarını e, güzel şekilde yuvarlak çıkartıp uçlarını birleştirmek.
Işıklarımızı yaktık ve kapağını kapatıyoruz. beş dakika sonra ayak yapıştırma kısmını yapıştırmış bulunmaktayız. Ve şu anda meyvalığımız gördüğünüz vaziyette bitmiş durumdadır. İşte on beş yaşında başladığım ve iki buçuk sene kurs gördüğüm bu sanatın ve yıllarca aynı işi yaptığım bu mesleğin en son sanatı olarak şu anda gözüküyor. Ve yıllarca çalıştığım bu mesleğin en güzel, hoşuma gideni en sonunda şu yaptığım malın bu kadar kaliteli, işçiliğinin bu kadar güzel olması. Görüyorsunuz bu yıldızları, emeğinin ne kadar değerli olduğunu ve bununla birlikte yaptığımız, aklımızdan geçen bütün değişik desenleri, bakın şimdi e, yani hiçbir yerde görmediğiniz bu aklımdan çıkardığım desenler, e, bu insanın binlerce yapacağı bir yani desen. E, tabii bu herkesin yapacağı bir iş değil de bu kabiliyet meselesi ve emek meselesi.
Ve bu gördüğünüz işlemleri çok değişik desenlerini görüyorsunuz. Bu hep el işçiliği ve gerçek sanatkarın yapacağı bir işlemdir bunlar. Ve piyasada bu sanatkarlar gittikçe çok az kalmıştır. Yani sayılıdır daha doğrusu. Bu işleri yapanlar var ama böyle sanatkarlar yok. Çok basit bir işlemler yapıyorlar. Piyasada devam ediyorlar. Ama onlar <clears throat> bizim gibi çocukluğumuzdan on beş yaşında başladığım sanatı e, <clears throat> o kişiler bu duruma <clears throat> bu duruma gelemiyor. Çünkü eğitimi daha zayıf ve bir noktaya verdikleri için e, sanatlarını ilerletemiyorlar. Bu sanatı gerçek öğrenmiş olmanız komple bütün yapılan yıldızından tut, kesmesinden tut, bu yuvarlak işleminden tut, bütün işlemleri yapabiliyorsanız ancak sanatkar olmuş olursunuz. Anlayıp e, üç arkadaşımızı merkeze Paşabahçe'nin cam şişesi üç, üç kişi e, bu on iki sene içinde fabrikanın yapılıp tek bu dekor üzerine Ülümce Dekor Fabrikası'nda e, bu mesleği e, öğrendik ve oraya ilk olarak üç kişi biz gittik.
O yüz kişi içinden üç kişi.
O zamanlar üç kişi gittiğimiz zamanlar bütün tezgahları, kırk tane tezgahı taşını takıp biledik, ettik ve peşimizden o kırk eğitilen çocuk, bizim arkadaşlarımız, o köydeki arkadaşlarımız bu işe başladık. Ve o zamanlar tabii bilmeyen kişilere de hepsini öğretmeye başladık ve ben tam kesin olarak öğrendim diyordum. Ee, ve devam ettirdim hep mesleğimi daha iyi öğreneyim diye. Ve e, postabaşı seçildim işlerinden çocukken.
Ve postabaşılıktan ustabaşılığa geçtim. Ustabaşı oldum ve yeniden yeni çocuklar alındı. on beş yaşında, on dört yaşında ve biz onları çok şekilde, güzel şekilde eğittik. Ee, ve sanatkar durumuna getirdik. Getirdik ama bu sanat ölünce e, Şişecam'ın bu sanatı e, kapattı, öldürdü ve oradaki bu sanatkar insanlar işsiz kaldı. Yani herkes değişik mesleklere gitti. Şoförlük yaptı, ormana gittiler. Ee, herkes yani işlerinden, yani bildiğim kadarıyla hiç yok gibi bu mesleği yapan, benim eğittiğim arkadaşlardan şu mesleği yapan hiç yok gibi. Meslek tamamen öldü diye herkes bu mesleği bıraktı. Bu fabrika kapanınca dekorculara kız vermiyorlar diye oldu. Çünkü yani dekorcuların hayatı bitti. Yani mesleği, bu mesleği olan fabrika kapanınca e, ne yapacak, nerede çalışacak? E, piyasada e, çalışamıyor. Yani adam satış yapacak ki bunu eleman alsın, çalıştırsın. E, yani bunun şimdi e, eğitilmesi için gerçekten e, başında bir iyi bir usta gerekir. E, bunu ancak belediyeler mi yapar? Devlet e, devlet biraz el atması lazım bence. Yani dışarıda bence çok destek görüyordur böyle sanatkarlar. Biz ama e, devletimizden pek bir destek görmüyoruz. Ama bir kurs açıp da bu mesleği e, yetişkin çocuklarımıza öğretebiliriz.
Malın kendisi gerçekten büyük ve ağır bir mal. Yani bunu e, elinde tutup da yani e, saatlerce böyle bir yıldız yapmak için devamlı böyle elinizi taşın üstünde tutuyorsunuz. E, kolunuz ağrıyor ama e, bunu ne kadar güzel olduğunu bilerek böyle bakıyorsunuz ama o yorgunluğu unutuyorsunuz tabii. Yani bu malın bitsin de bir an önce ne kadar güzel vaziyete geleceğini görmek için bunu inanın yani durmadan böyle insan çalışıyor. Bir an önce bitsin de göreyim diye. Neler yapabilirim diye, nasıl bir şeyler yapabilirim diye devamlı düşünüyorum. Ben devamlı değişiklik şeye gidiyorum. Yani mesleğimin sonu yoktur. Ben tam usta oldum diyemem. Ama e, ustalığımı devamlı ilerletmeye çalışıyorum. Az kişi kalmıştır. E, diğer çalışıyorlarsa, çırak çalıştırıyorlarsa tam sanatını öğretip bıraksınlar. Tek bir işi yapıp da bıraktırmasınlar ve sanatı tam yapacak şekilde eğitsinler bence. Benim bu imkanım yok. Ee, yetiştirmek isterim. Yani e, öğrenciler böyle kaliteli elemanlar yetiştirmek isterim.